Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ne var ne yok diyerek haberimize başlayalım. Sapık mesajları ortaya çıkan Sinan Sardoğan, Müge Anlı'nın pazartesi günü yaptığı yayının finalinde itiraflarda bulundu. İddiasına göre o gün akrabası olan Kadir Durmuş ve Mustafa Karaarslan ile Arife Gökçe'nin evine gittiler. Kadir, "Arife yenge bir dışarı gelir misin?" diye seslendi ve yaşlı kadın kapıya çıkınca ensesine odunla vurup bayılttı. Kadını kucaklayan Kadir, Mustafa Kararslan'ı arabasına bindirip kaçırdı. Sinan Sardoğan o gün hiç görmedim dediği Arife Gökçe'nin kaçırıldığını iddia ederken Müge Anlı onunla kamera arkasında konuştu. Sinan Sardoğan'ın kayıt dışı yaptığı o konuşmada Kadir ve Mustafa'nın kaçırdıkları Arife Gökçe'yi tecavüz ettiklerini söyledi. Sinan Sardoğan kendisinin onlarla gitmediğini ve kadına tecavüz etmediğini iddia etti. Dün yayında Müge Anlı kamera arkasında konuşmalara istinaden olayda ismi geçen Kadir Durmuş ve Mustafa Kararslan'ı yayına çıkardı. Kadir Durmuş ve Mustafa Karaarslan tüm iddiaları yalanlarken jandarmaya da çağırdıklarını ve ifade verdiklerini anlattılar. Yayında Kadir Durmuş'un izah edemediği durumlar ortaya çıkarken onun da bir başka kadını taciz ettiği ifşa oldu. Ancak Kadir ile Mustafa'nın olay günü Arife Gökçe'nin evine gittiklerine dair ne bir delil ne de tanık vardı. Kadir ve Mustafa yayında Sinan ile yüzleşince Sinan Sardoğan söyledikleri her şeyi bu kez inkar etti.